Survivor, izleyicilere hem heyecan hem de eğlence sunan bir platform olurken, yarışmacıların ekran önünde yansıttıkları neşeli tavırların ardında derin duygular ve gizli acılar da barındırabiliyor. Herkesi güldüren yarışmacıların bile zaman zaman iç dünyalarında taşıdıkları yükler ancak yarışma ilerledikçe ya da sonrasında yapılan açıklamalarla gün yüzüne çıkıyor. Bu duruma en çarpıcı örneklerden biri 2021 sezonunda yer alan Cemal Can Canseven'dir. Pozitif enerjisi, esprileri ve danslarıyla yarışmaya damga vuran Cemal Can, birçok izleyiciyi güldürmüş olsa da yarışma sonrası yaptığı açıklamalarda ailevi sorunlar ve özgüven eksikliğiyle uzun yıllar mücadele ettiğini ifade etmiştir. Benzer şekilde 2020 sezonunun dikkat çeken isimlerinden biri olan Yasin Obuz, enerjik yapısıyla her zaman güldüren bir yarışmacı olarak akıllarda kaldı. Ancak Yasin, özellikle çocukluk döneminde yaşadığı zorluklar, ailesiyle olan karmaşık ilişkileri ve kişisel travmaları zamanla dile getirdikçe neşesinin ardında aslında derin bir mücadele olduğu anlaşılmıştı. Öte yandan Turabi Çamkıran da hem mizahi tavırları hem de agresif çıkışlarıyla bilinse de geçmişte yaşadığı sağlık sorunları ve hayat mücadelesi onun dışa vurmadığı bir başka acı yönüydü. Survivor sahnesinde gülen yüzlerin ardında bazen gözyaşları gizlidir. Yarışmacıların izleyiciye yansıttığı enerji, iç dünyalarında yaşadıkları gerçeklerle birleştiğinde ekran başındakiler için daha da anlamlı hale gelir.